Merhaba. Evet, ben bu videoyu ilk defa çekiyorum. Benim adım Doğu. Takken'in takması olan Kamen Rider Kuuga adını garip oyununuza. Ben Kamen Rider Kuuga'yı ben çok bilmiyorum. Ama daha yeni öğreniyorum.
ゲームを始める。
Hı hı. Nedir bu? Bu Japon oyunu bir de. Takken'e benziyor. Evet, doğru. Evet. Anlıyorum. Evet, bu oyun Takken'e benziyor, biliyorum. Tabi burada gidiyorsunuz, Takken'e de böyle benziyor. <laughs> Adam iki kere yumruk attı. Lan oğlum. Bir dakika. Ben adama ne yaptım? Dur dur dur. Oha, adam uçan sekme attım ve adam patladı, evet, görebiliyorum. Adam patladı. Dinamit gibi. Bu ne lan? <laughs> Oğlum bunun hangi balina olduğunu bilmiyorum yani. Hangi balık olduğunu bilmiyorum. Tekme atacağım burasına kafana kafana. Ona ses lan böyle sanki bir midesi kusuyormuş gibi. Bakın bakın. Bir yumruk atıyorsunuz. Söyleyeyim.
Dur lan ha. Böyle oraya diye. Adam bağırması zaten yüksek yani. Sesi atmanıza gerek yok anasını. Bu ne lan? Ha dur lan, bu piyano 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 anladım, dur dur dur. Adam sinirden nasıl yapsın? Bir. İki. Adamı döv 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 döv. Tekme. Oha nasıl var bana? İnsan gibi bağırıyor oğlum. Aga ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama da bu yaratıkla da bir oynayabiliyorsunuz. Size söyleyeyim. Peki soru. Aga bu çok tehlikeli bir şey. Aga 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 bu. Bakın. Ama bu karada yazsan bir şeydir yani. Bu denizde yazsan bir şey. Ben mi bilmiyorum. Ben sana sıkım atmak istiyorum. Ah. Patladı. Klasik yöntemi dedim. Böyle çok kolay. Bu arı. Arı. Arıda ben çok korkardım küçüklüğümde, hatırlıyorum. Peki mi? Busuyorum. Arıları ben usunu biliyorum. Bussana lan. Hadi dayımı kasma lan. Ha. Yumruk atıyorsun değil mi? Arkadan sen böyle sıvısıyım. At. Aynı karate tekmesi gibi atıyorum lan. Oğlum bir üstünü görelim lan. Yani tek yaptığın şey kosmak mı? Allah belanı versin. Zaten umurumda bile değil yani. Adamın umurunda bile değil. Oha bu ne lan? Suratının üzerinde gergedan, suratının üzerinde kocaman bir bıçak var lan. He dur lan dur, bu gergedan. Yani gergedanların savunmak için bir bonus olur ya. Bu bonus lan. Oğlum ben ne yapıyorum lan ben? <laughs> Adam usan yumruk attım. On ses daha sağlam gibi ses kırıyor. Tamam okey. Okey diyebiliriz. Steins yapıyor. Yeni neyse tamam diyorsun. Lan. Tek oha. Oha bak bonusu da beni at lan. Gel lan. Gel oğlum. Aa, ne yaptın lan? Suratıma attı adam. Bir tekme atarım. Bir geri. Oha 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 bir oha. Lan bir dur. Aga bir dur, sakin ol sakin. Geri sinirli olduğunu ben. Lan nasıl sen? Oğlum. Oha. O nedir lan, ben tekrar yapacağız ne onu? Ben tekme attım lan. Adam dönze könze beni tuttu ve o yumruğunu suratıma yapıştırdı. Aga bak ben arasında çok korkuyorum benim. Ben bir tane sağ köyde bir direğe bağlamış bir yarasa gördüm, çok korkarım. 2020'de koronavirüs böyle olmuşsunuz. O ama artık koronavirüs diye bir şey yok. Yarasalar böyle öyle. Ha, patlayarak değil yani. Başka bir virüs onları öldürdü yani. Oh right, neyse ne.
Tekme tekme. Oğlum sen usluyor musun lan? Yarasalar uslu da vampir de uslar aslında film TV show'da. Usmuyor musun oğlum? Hayal kırıklığısın abi. Vallahi sen hayal kırıklığısın. Oğlum ben bir tane usan birisi görmek istiyorum yani. Yerde kalmak istemiyorum. Aga bak ben örümcekte korkarım yani. Ben kabusumda ben bu örümceği görebilirim. Hayır öyle bir örümcek değil yani. Normal örümcek. Aga bu örümcek zaten yani. 6 tane gözü var. Bir de örümcekten 2 tane kol değil yani. Ben çok korkuyorum oğlum, ben bunu anlatmak istemiyorum. Anlatmak da bile istemiyorum yani. Korkuyorum. Oğlum ben böyle bir şey görmek istedim gerçekten. Hatta altıma sardım yani. Hani bir çekme var. Lan ananın amına koyayım seni. Al. Al. Nasıl ses lan? Uuu diye. <laughs> Aha, dur lan. Bunda ne kılıç var? Oğlum kılıç mı? Hanser mi tutuyorsun? Oğlum kılıç da. Oğlum ben kılıç. Oğlum kılıç gerçek yani. Sahte gibi gözükmüyor. Kılıç da ben de böyle ateşli kapatsam böyle. Oğlum kılıçla milleti mi rahatsız ediyorsun lan sen? <laughs> Aga bana tekme atmaya bırak da elindeki kılıç. Bu kadın ha evet. Kadın kadın gibi ses bu kadın. Tekme atarak sinirli. Ve bomb patladı. Kadın olduğunu biliyorum zaten. Gözlük takıyordu. Skor puanı yazıyor ya. Ya başka bir şey var mı? Ne? Oğlum bu kadar mı? Oğlum. Oğlum ben bu oyunu boşuna oynamadım lan. <laughs> Aga sinirden ağzım ya. Oğlum ben bu oyunu boşuna oynayıp bulmadım abi. Oğlum pişman oldum da ama yine keyifli değil. Bu da yapanlar yazıyor. Karakterlerin seslendirmesi, yüz boyut yapılısı. Tekken'den alıntı selleri de var diyorlar. Tekken'deki karakterlerin bazı güçlerine benziyor. Yani falan filan yani. Burada bir sürü Japonca yazıyor yani. Ben Japonca pek bilmiyorum. Ya, yapan ekip Tokusatsu ve Bandai. Evet, mantıklı. Son. Ya başka bölüm daha var mı? Bu ne? Dur. Bu ne abi? Bu ne?
Oğlum burada bir hikaye var lan.
これを身につけよ。さらば。
Yes, anlamıyorum.
ゲームを始める。
Farklı bir şey dedi lan. <laughs> Ha, sama bir lan. Ha, bu ne lan, ben beyazım. Bir dakika abi, ben beyazım. Bir dakika, ben beyazım. Bir dakika. Aynı mı? Aynı mı bu? Bu ikisi aynı mı? Tekme atma aynı. Durdu. Niye durdu lan? Oyun durdu. Ben bir şey yapmadım. Ha, beyaz ekran vardı. Dur lan. Kırmızı bir sıkı varsa aslında onu tanıyorum abi. Aga farklı bir mekanda ışınlandı. Bu ne lan? Al. Ha, aynı teknik. Döverim. Şöyle kesmemiz lazım. Döv. Tekme at. Hadi aha, çok kolay. Oha lan, bunu nasıl lan? Pusuyor musun bari? Ha, işkence etmeyeyim ben seni. He he he. Ama benim de çakma yumrukta dalarım lan. Oha, tamam tamam, güzel hareket. Tamam, oha usuyor da ama gayet bu şekilde lan. Döverim. Köseye atarım seni aptal. Heh, aptal ya, kör lan bu. Kırmızı sık verdi. Az zaman ne gelecek? Ne oldu lan? Ben niye maviyim lan? Mavi adam oldum da yumruk atıyorum sadece. Hiper yumruk. Dur abi. Aga bunun canı niye yazamıyor lan? Hack mi lan bu? Aga biz bunu ara. Oğlum bir yazdırım azaldı yani. Sayılır. Aga aslında biz bunu oyalatmamız gerek yazıyor orada. Ben öyle mi biliyorum? Ben öyle biliyorum ses. Orada oyalat onu diyor. Oyalatıyorum abi. Can azalsın bir kere. Evet, yine durdu. Kaybetti mi lan? Ne kaybettin mi? Abi mavi sık verdi. Ne olacak? <clears throat> Aa dur, orada bir şey vardı. Aa ama elimde sopa var. Al kafana böyle atarım da bir hile. Al sana böyle kafana. Vur. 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 Sopayla öldürdüm lan ben onu. İşte tamamdır diye bunu diyoruz. Yine mavi ısık verdi. Yine zapınız anlamadım. Aa bu sefer aynı mekanda hatırlıyorum. Farklı müzik tanıyor ya. Aa. Ne oluyor lan, Kung Fu hareket ediyor bu. Oğlum Bruce Lee filmine döndü oğlum bu oyun lan. Döverim. Atarım seni. Oğlum lan. Ama bu sefer ben hasar görmedim yani gayet. Yine kırmızı sık yanında.
Aga gerçekten o silahsın sen değil mi? He oğlum elimde silah var lan. Ateş et. Teksin. Teksin. Oh oraya diyor. Al seni silah dedim. Patladı lan silahla. Ha bu sefer yeşil ışık yandı lan. Allah Allah ne oluyor lan bu oyuna? <sighs> Ha yine aynı. Sabah ben bunu yaratabildim. Bu yine aynı işte. Bir dakika abi. Aa bu da tırmansamıyor lan. Aa. Aa lan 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 lan. Çok kızgın lan bu. Oyatmamız gerekiyor da bu sefer tekme falan. Mesela sen taktik kullanıyoruz ya. Oğlum oyatıyoruz da oyatamıyoruz. Dur benim daha iyi hareketim dur benim daha iyi. Lan öleceğim oğlum. Sakin tamam sakin tekme. Geri çekilmemiz lazım anlıyorum da. O hayır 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 özel bölgene vururum lan. Oğlum birkaç kere özel bölgene vurdum değiştirdi. Ha merhaba. Yine kırmızı oldu. Ne oluyor lan? Kan mı oluyor? Gel sahibi ama orada bir kız gördüm. Orta kılıcı sanırsam. Yani var diye ha orta kılıcı. Elimde kılıç var ve adamı sinirden öldüreceğim. Ağzına ne attın lan? Bomba mı attın oğlum? <laughs> O da bir şey patladı. Ağzına bir şey atıyor da bomba mı atıyor? Oha. Oha bak bu animasyon güzel. Patladı öldü. Klasik taktik. O güzel savurmalar da anladım da. Hapsa ekran mor oldu. Mükemmel. <laughs> Hiç şikayetim yok. Devam ki ediyoruz. Ha bak ben onu biliyorum lan. Ha ne diyor lan? Yine oynatma. Oğlum oynatıyoruz da bir şey mi eklesin azar yani. Bir tekme atıyoruz ölmüyor. Bir şey yapıyoruz ölmüyor. Oğlum. Gel lan buraya. Gel lan. Aha da oğlum. Ne hepsi yapmıyor lan? He he artist. Ona bak lan. Ekran kırmızı oluyor. <laughs> Aa lan beni öldürdü. Oha dur. Sanırsam kavga ediyorlar.
キックでも強いキック じゃ ない と倒せないのかなって。
Sanırsam onlar kavga ediyor gibi. Tekme atan tekmandı o zaman. Ne saçmalıyorsunuz oğlum? Saçma sapan bir hikaye döndü. He, farklı müzik çalıyor, dövmemiz lazım diyor. Dövüyoruz abi. Bir şey değilsin. O korunuyor lan bu. Oha. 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 Bir saniye. Bir saniye. Kafam kaydı. Ne oluyor lan? Bir muhat. Yapısınızı oyunu.
Oğlum yapacağınız oyunuzu. Aa. C. C mi? Al sana böyle tekme atarım. Patlıyor. Güzel. Yine ekran kırmızı. Ben kör kanı oluyorum. Kör oluyorum lan. Bağırma lan bir metresin insanlar sabah yine uyumuyorlar. Ha tamam, bunu rastgele dövmen lazım diyor. Al dövdüm ve hemen bitti. Kısa oldu lan bu. Yine kırmızı oldu, kör oldum. Ulan. Oha, suyun altında sıkıyor. Bize dövüşmemiz gerekiyor. Elimize mızrakla kafasını vururuz. Aynen taktik yani. Gel lan oğlum, kafana mızrakla vuracağım şimdi. Akıllanmayı öğreneceğim. Ne yapacağım abi? Anlayabiliyorum da. Aga. Aa, bunun böyle bir gücü mü var? Gelme lan. Öldürürüm seni. Hemen mızrak tekniği göstereyim mi? Oha, ne oldu lan? Oyunu error dedi de bir anda finish yaptık yani. Mod Mat klasik. Yine mavi oldu. Kör mavi. Ne olacak? Ayna bu. Bak ben bunu kolay izleyin öyle. Sırtında sapla. Öyle lan, sana vermiyorsun değil mi he? Ne oluyor lan? Oha, ultimate güç geldi. Aa bak, bu çok kolay. Ne? <laughs> Patlayak öldü. Çüş lan. <laughs> Oha, kart geldi. Yine. Oynuyoruz mu? Bu kadar. Oğlum en sonunda aynı bir şey değişmiyor. Yine ben oyunun en sonunu değişmesi gerekiyormuş keşke. Bu farklı versiyonda. Çünkü hikayemizde ben pek bir sen... Lan biz varız lan. Lan. Oğlum biz varız lan. <laughs> Biz varız oğlum. Oğlum biz varız lan. Oğlum neyse varsa ben bu oyunun bir sürü bölümünü çekmekte artık vazgeçtim. O. Bu ben miyim? Evet, bu benim adamım, insanım yani. Yapacağınız oyun.